Evet, şu anda Anıtkabir'e giden protokol yolu olarak bilinen Aslanlı Yol'dayız. Pek insanların çok bilmediği bir şey anlatacağım size. Mimarisi özel olarak hazırlandı ve taşları, şimdi gösteriyorum taşlarını, aralıklı olarak döşendi. Bakın, taşların aralıkları var. Neden diyeceksiniz? Yani bu bir mimari hata mı? İnsanların yürüyüşlerini niye güçleştirdiler böyle aralık bırakarak? Buraya gelen herkes başını önüne eğsin, önündeki yola baksın, takılmadan düşmeden gitmek için ve böylece Atatürk'e duyulan saygı ortaya çıksın diye yapılmış. Aralıklı bırakılmış, yürürken herkes başı önde yolu kontrol ediyor. Aslanlı Yol'un hikayesi de işte bu. <laughs> Evet. Dikkat edin, insanlar yürürken çoğunlukla önlerine bakıyorlar. Ve kendiliğinden bir saygı durumu oluşuyor.